Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ailem. Ben Can, tam 5 yaşındayım. Her gün senle oynarım. Tatlı mutlu ailemle çoktur maceralarım.
O gün annemle alışveriş yapmıştık.
Peki sen ne dedin?
Öğretmenim, bundan sonra bana hep şiir ödevi verebilirsiniz dedim.
<laughs> Böyle sorumluluk almak istemen çok güzel bir davranış Can. Tebrik ediyorum.
Şiir ezberlemek hiç de zor değilmiş. Anne, karnım acıktı.
Şöyle kıtır kıtır kızartılmış balık yapacağım.
Ağzım sulandı.
<laughs> İstersen birlikte yapalım.
Evet, acele edelim anne.
Hadi. Can, ben eşyaları yerleştiriyorum. Sen de birazdan gel.
Olur.
<laughs>
<laughs>
Can, resim bul oynayalım mı?
Annemle birazdan mutfakta buluşup yemek yapacağız.
E tamam, sonra oynarız o zaman.
Daha birazdan olmamıştır. Oynayalım.
Tamam, oynayalım. Sen başla.
İyice bak.
Hı hı, tamam.
Şimdi soru soracağım.
Sor bakalım, hazırım.
Annem beni mutfakta beklemiş, beklemiş ama ben gelmeyince yemek yapmaya başlamış.
İyice bak. Baktın mı?
Evet, hadi sor.
Hı hı. Resimde en çok hangi renkten var?
Kırmızı.
Peki ayının elinde ne var?
Portakal.
Hayır.
Mandalina.
Hayır.
Neydi?
Balık.
Hayır, balık değildi. Bir meyveydi.
Resmi demiyorum. Koku. Balık kokusu. Annem yemeği yapmış.
Çok güzel görünüyor.
Tam sizin sevdiğiniz gibi yaptım.
Anne.
Efendim canım.
Hani yemeği birlikte yapacaktık?
Mutfakta buluşacaktık ya. Sen gelmeyince abinle oynuyorsun diye düşündüm, kendim yaptım.
Yemekten sonra dışarıda avnilerle oynamaya çıkıyordum.
Oğlum, nereye böyle? Birazdan hava kararacak.
Avnilerle azıcık saklambaç oynayıp geleceğim. Annemden izin aldım.
Bir saat sonra belgesel saatimiz var. Unutma, olur mu?
Aa, hayvan belgeseli mi?
Evet, bugünkü bölüm Yunuslarmış.
Hey! Vapurdayken görmüştük. Çok güzel zıplıyorlar.
Hadi size iyi eğlenceler.
Sağ ol baba. Avni ve Tuna'yla çok eğlendik. Bir saat olmuştu ama ben fark etmemiştim. Hayvan belgeseli başlamıştı. Bütün aile oradaymış. Bir ben yoktum.
Baba, Yunuslar başladı mı?
Oho, bitti bile.
Bir saat sonra başlayacak demiştin.
Evet oğlum. Bir saat sonra başladı. Şimdi de bitti.
Ha, ama biz azıcık oynadık dışarıda. Hatta saklambaç da oynayacaktık. Avni'nin annesi çağırdı. Biz de oyunu bitirdik. Hiç de bir saat olmadı.
Galiba sorunun ne olduğunu biliyorum.
Hı?
Hoşuna gidecektir.
Hı hı. Hayırlı sabahlar Can Bey.
Günaydın baba.
Bak, annenle sana bir hediye aldık.
Aa, teşekkür ederim. Saat! Abiminki gibi.
Evet.
Artık 5 yaşındasın. Saat kullanmanın vakti geldi bence. <laughs>
Baba, bak yeşil ışıkları var. Hey hey, ben bu saati çok sevdim.
Saatin olduğuna göre artık zamanını doğru kullanabilirsin.
Bundan sonra her yere tam zamanında yetişebilirsin.
Hı hı.
Ben saati pek iyi bilmiyorum. Bazen şaşırıyorum.
Zamanla daha iyi öğreneceksin Can.
İlk denemesini şimdi yapabiliriz. Mesela yelkovanla akrep ikisi de 12'nin üzerinde olduğunda, yani saat 12'de parka gideceğiz.
Ha?
Kapıda bekleyeceğiz. Hazırlanıp gelirsin artık.
Tamam. Saat tam 12'de kapıda buluşuyoruz.
Hı hı.
<laughs> Anlaştık oğlum.
Artık saatim olduğu için her yere tam zamanında yetişecektim. Park zamanı. Hadi çabuk olun. Saat 12.
Geldik.
Tam zamanında gelmişsin.
Evet. O gün her yere geç kaldığım için annemle babam bana saat aldı. Artık hep anlaştığımız saatte olmam gereken yerde oluyorum. Sonra ne mi oldu? Onu da sonra anlatırım. Daha bu defterde çok boş sayfa var. <laughs> Şimdi şarkı zamanı.
Hep gitmek lazım gecikmeden Zamanında yemeğe, okula, bütün oyunlara. Hiç bekletmeden yetişmeli tam saatinde. Yemeğe, okula, bütün oyunlara. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak.